Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuromi açacağız.
Birlikte
Dört tane.
ne? Önce bunu açalım.
Aç.
Önce bunu açalım.
Herkes açsın, sonra en son göster.
Tam bantı açıyorum. Niye bu bantı? Bunun içinde araba çıktı. Kamyon bakın. Şöyle bu birinci. Şimdi bunu açalım. Ay bu aç.
Bunun içinden de böyle bir araba çıktı.
Aynı ya. Yeter böyle araba mı çıkar? Başta bir şey çıksın. Yemin edeyim. Açamadık ki.
Bu sefer de böyle bir araba çıktı.
Hemen açtık. Aa ya yeter.
Aynısı.
Ama yeter ya.
Ver onu ben açayım.
Ha sen aç. Hepsini açtım. Hepsine araba çıktı ama. Kızım ya bu ne, bize araba da mı video çekecek? Yemin edeyim.
Yok artık.
Bu ne? Bu şey.
Evet.
Kısa ne? Bakayım üstünde ne var?
Evet, görüşürüz.
Niye onunla göster? Hayır. Hayır onunla göster hadi. Hadi onunla göster.
Bu da böyle bir şey.
Bir şey yok mu? Hadi.